The Walking Dead Daryl Dixon'ın üçüncü sezon premieri, yeni hikaye örgüsüne biraz aceleyle giriş yapıyor. Ancak bu son bölüm yine de heyecan verici bir başlangıç yaptı. Carol geçen sezon ekibe katıldığında bu yan dizi katlanarak daha da iyi hale geldi. Birinci sezon, The Last of Us'ın Fransız versiyonuyla yüzeysel bir yeniden uyarlamasından biraz daha fazlasıydı. Ancak ikinci sezon, The Walking Dead'in en ikonik ikililerinden ve çok daha özgün, çok daha ilgi çekici bir hikaye anlattı. Artık Fransa'dan ayrıldıklarına göre bu dizi, National Lampoon'un zombilerle dolu Avrupa tatiline benzemeye başlıyor. Sadece bu bölümde gezileri onları iki Avrupa ülkesine daha götürüyor. Daryl Dixon'ın ikinci sezonu, Daryl ve Carol'ın halüsinojen dolu bir Manş tünelinden geçmeleriyle sona erdikten sonra, üçüncü sezon, neredeyse ıssız bir İngiltere'ye varışlarıyla devam ediyor. Bir İngiliz olarak, memleketimin The Walking Dead'e dönüşmüş halinden gerçekten keyif aldım. Kıyamet sonrası Londra'nın böylesine gerçekçi bir vizyonunu televizyon bütçesiyle yarattıkları için görsel efekt ve yapım tasarım ekiplerine şapka çıkarıyorum. Ayrıca birçok yaratıcı küçük görsel detay da eklemişler. Kırmızı bir telefon kulübesine hapsolmuş bir zombi, duvara sprey boyayla "Çıkın" yazılmış bir karantina bölgesi, Tower Bridge kalıcı olarak yukarı konumda kalmış. Big Ben, ölümsüz ordularını uzaklaştırmak için kullanışlı bir araç olduğunu kanıtlıyor. Konuk yıldız Stephen Merchant bu bölümü unutulmaz hale getiriyor.
Stephen Merchant'ı bir Walking Dead dizisinde görmek bu yılki tahminlerim arasında yoktu ama bölümün konusu oldu. Merchant'tan Julian Chamberlain, Birleşik Krallık'ta hayatta kalan tek kişi olduğuna inanıyor. Kendi deyimiyle İngiltere'deki son İngiliz. Bu rol için mükemmel bir seçimdi. Hello Ladies, The Outlaws ve kendi stand-up'ında görüldüğü gibi Merchant, beceriksizliği gerçekten iyi canlandırıyor. Julian, yıllardır başka bir insan görmediği için sosyal becerileri biraz körelmiş. Bu yüzden bu rol beceriksizliği gerektiriyor. Ancak Merchant, Julian pişmanlıklarından, özgüvensizliğinden ve hayal edilemez yalnızlığından bahsederken şaşırtıcı dramatik yeteneklerini de sergiliyor. Elbette Norman Reedus ve Melissa McBride'ın dizisi ve ekrandaki uyumları her zamanki gibi güçlü. Jason Richman ve David Zabel'ın bölümü abartmamasını takdir ettim. The Last of Us'tan Dune Prophecy'ye kadar birçok yeni T V dizisinde yazarlar her küçük duygusal dönüm noktasını açık ve günlük diyaloglarla dile getirme ihtiyacı hissettiler. Ancak her şeyin yüksek sesle söylenmesi gerekmiyor. Özellikle de Daryl ve Carol gibi birbirlerini o kadar iyi tanıyan iki kişi arasında. Richman ve Zabel, Reedus ve McBride arasında dile getirilmeyen anlara bolca yer bırakıyor.
Daryl Dixon'ın üçüncü sezonunun konusu biraz aceleye getirilmiş gibi görünüyor. İkinci sezon finali Birleşik Krallık'ta kurulduktan sonra üçüncü sezonun İspanya'da geçeceği açıklandığında yeni bir ülkeye geçişte bazı kurguların devreye gireceğini düşünmüştüm. Ama olay örgüsü o kadar da kurgu değil. İngiltere'den yola çıkıyorlar, Amerika'ya dönerken fırtınaya yakalanıyorlar ve İspanya'da kıyıya vuruyorlar. Ki bunların hepsi dramatik ve mantıksal açıdan mantıklı. Sorun şu ki tempo biraz aceleye getirilmiş gibi.
Bu premier sadece bir bölümde İngiltere'de geçen bir sezon için yeterli materyali hızla işleyerek İspanya'daki hikayeye geçiyor. İspanya yolculuğunu ikinci sezonun sonunda kurgulasalar veya İspanya hikayesini İngiltere'de geçirselerdi çok daha hoş bir geçiş olurdu. Ancak sinematik açıdan İspanya'daki ortam bir şölen. İspanya'ya vardıklarında ve güneş doğduğunda görseller muhteşem, kıyamet sonrası bir spagetti westerni gibi görünüyor. İspanya, Fransa'dan bile daha düşmanca bir tavır sergiliyor. Bir sahile çakılmalarından kısa bir süre sonra gemi enkazı, meşaleler taşıyan ve hayvan kafataslarından yapılmış maskeler takan at sırtındaki ürkütücü bir tarikat tarafından inceleniyor. The Walking Dead serisinin beni gerçekten ne zaman korkuttuğunu hatırlamıyorum. Özellikle de karakterler zombi öldürmeye o kadar alışmış ki bu sıradan bir angarya haline gelmiş, hayatta kalma mücadelesi değil. Ama bu bölümde o grubun ilk kez ortaya çıkışı beni gerçekten ürküttü. Genel olarak The Walking Dead Daryl Dixon'ın üçüncü sezonu sağlam bir başlangıç yaptı. Zombiler ve kontrolden çıkmış tarikatçılarla dolu aşırı büyümüş İspanyol kırsalı, bu karakterler için keşfedilecek büyüleyici bir yeni ortam sunuyor. Daryl ve Carol'ın sonu gelmeyen bir izlenebilir dinamiği var ve bölümün son sahnesi, Daryl'ın o kötü adamların tekrar at sırtında dolaştığını gördüğü, kampına döndüğü ve Carol'ın kayıp olduğunu fark ettiği, beni gelecek hafta nereye varacağı konusunda heyecanlandıracak kadar güçlü bir giriş.